Herkese merhaba, ben Fulya. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün konumuz kısa konuşmak. Nasıl kısa konuşulur? Kısa konuşmanın püf noktaları nelerdir? Üç püf noktasından bahsetmek istiyorum size. Öncelikle şunu hatırlatalım. Kısa iyidir. Her zaman karşı tarafta bir etki bırakır, akılda kalır ve karşınızdaki kişileri sıkmaktan kurtulursunuz kısa konuşmalar yaparak. Ama unutmayın ki kısa konuşmak, kısa yazmak da öyle gerçi. Öykü yazmak her zaman roman yazmaktan daha zordur derler. Kısa konuşmak da uzun konuşmaya göre daha zordur çünkü emek ister. Kelimeleriniz özenle seçilmeli, ahenkle dans etmeli ve bir bütünlük içinde doğru mesajı karşı tarafa vermeli. Dolayısıyla kısa konuşmanızı hazırlarken aklınızda bulundurmanız gerekenler şunlar. Bir, başlangıç ve bitiriş cümleleriniz hazır olsun. Bu ikisi hazır olursa arayı doldurmak daha kolay olur. Sınırlarınızı nerede çizeceğinizi bilirsiniz. Çünkü bir son olmazsa uzadıkça uzar. O laf lafı açar ve uzar gider. Başlangıçlar da aynı şekilde önemlidir. Çünkü konuya başladığınız anda insanları motive edersiniz. Kendinize, kendinize motive olursunuz. İlk cümleniz ve son cümleniz hep diyoruz ya çarpıcı ve akılda kalıcı olsun. Aynı zamanda da belli olsun. Konuşma yapacağınız zaman bu cümleleri cebinize, aklınıza yazın, koyun ve not edin ve sonra ikinci aşamaya geçin. İkinci püf noktamız şu. Yazarak çalışın dedik ya, hakikaten her şeyi yazın. Zaten kısa konuşma kısa olacağı için yazması da kolay olacaktır. Arada söyleyecekleriniz için düşünmeniz gereken şey şu. En az kelimeyle ama en etkili bir biçimde söyleyeceklerimi nasıl ifade edebilirim? Bu sorunun cevabını bulursanız zaten o ara tarafı, ara kısmı dolduracağınız kelimeleri bulmanız da kolaylaşır. Kesinlikle çok özenle seçilmiş kelimeler, etkili cümleler, çarpıcı, kısa ve konuyu tamamen özetleyen, insanları yakalayan cümleler olmalı. Bunları yazın ve daha sonra çok ezberlemeyin. Her zaman söylediğimiz gibi doğaçlama, kelimelerin yeri değişse de anlamın çok değişmeyeceği şekilde anlatmaya çalışın. Ve sonra son cümleye geçin. Ve üçüncü püf noktamız şu. İyi ve kısa bir konuşma hazırlamak için bir slogan bulun. Konuşmanızla ilgili, anlatacaklarınızla ilgili bir sloganınız olursa, kendinize göre bir slogan, çok iddialı bir şey olması gerekmiyor ama bu slogan etrafında aslında anlatacağınız konuyu özetlemeniz kolaylaşır. Öyle bir slogan olsun ki aslında demek istediğiniz her şeyi içinde barındırsın. Böyle bir sloganınız olursa ve birkaç da süslü cümleyle, kelimeyle süslü ama boş değil, hakikaten konuyu anlatan, özetleyen, insanları etkileyen cümle ve kelimeyle süslerseniz, metninizi tamamlarsanız kısa ve aynı zamanda çarpıcı, etkili, bilgi veren veya karşınızdakine bir şeyler anlatan, bir şeyler ifade eden güzel bir konuşma hazırlamış olursunuz. Bu arada kısa derken neyi kastediyoruz? Benim iddiam şu ki en fazla beş dakikada en karmaşık konuyu bile anlatabilirsiniz. Dolayısıyla lafı asla uzatmayın. Yerine göre değişir. Bazı yerde otuz saniye konuşmanız gerekir ama otuz saniyede bile inanın çok şey anlatabilirsiniz. Özellikle müzik radyolarında çalışanlar bunu iyi bilirler. Ya da radyolarda çalışanlar, saniyeler çok kıymetlidir ama aynı zamanda zannettiğiniz kadar kısa da değildir. on saniyede bile bir şeyler anlatıp bir mesaj verip dinleyiciyi etkileyebilirsiniz. Dolayısıyla otuz saniye, bir dakika bile hani sosyal medyada hızlıca size bir söz hakkı verildi. Orada dinleyeceğiniz birkaç cümleyle konuyu özetleyebilirsiniz. Bir konuşmaysa beş dakika en fazla. beş dakikada yine pek çok şey anlatabilirsiniz. Hani burada bir ders anlatımından bahsetmiyoruz. Bir yerde bir konferansta kırk beş dakikalık zaman dilimi size ayrılmış ve bir konuşmacı olarak çağrılmışsanız bu başka. Ama genel anlamda herhangi bir konuda konuşma yapmanız istendiğinde, mikrofon size tutulduğunda lütfen konuyu uzatmayın, çarpıtmayın. Uzadıkça daha çok şey anlatacağınızı düşünmeyin. Uzadıkça dinlenmezsiniz ve akılda kalıcı şeyler söylemezsiniz. Bazı konuşmacılar iyi konuşmacı oldukları halde egolarına yenik düşerek konuyu çok uzattıkları için sıkıcı hale gelebiliyorlar. Her türlü ortam için düşünün, hani ders anlatmak dışında iki üç dakika, hadi dört beş dakikada her konuyu özetlemeniz, anlatmanız ve karşı tarafa gereken mesajı vermeniz mümkün. Görüşmek üzere, hoşça kalın.